Evet, gördüğünüz gibi şu anda e, yeni Lego'mu aldım. Bayağı parça çıktı. Bu akşam bir tane sadece poşetine başlayacağım. Yarın hepsine devam edeceğim. Bayağı bu kadar da ray çıktı. Böyle şeyler falan çıktı işte, tren, o makas şeyleri, makası, kumandası, ondan sonra motoru falan. Burada trenin gövdesi var. İşte burada kutuları böyle böyle şey sıraladım numara numara. Birinci kutu falan burada. Kitapçıkları da böyle sıraladım. Böyle hepsini tek tek gideceğiz. Sadece şimdilik bugün bir kutuyu bitireceğim. Yarın diğerlerine başlayacağım artık. Zaten iki, üç, dört biliyorsunuz ki tren zaten. Yani ikinci kutuda treni yapacağım zaten. Öyle öyle gidecek yani. Bayağı oldu, ben de şaşırdım şimdi ya. Akşamın yarısı böyle Lego gelince. Ama bayağı güzel olacak. Bilmiyorum artık işte. Evet, bu kadardı. Yarın belki video çekerim bilmiyorum ama sabah artık görüşürüz.